Slide, ışık. Kendim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane oda güncellemesi var. Koltuk görmüyorsunuz değil mi? Karşınızda koltuk. Tam buraya bakmanıza gerek yoktu, neyse. Böyle hocam rahat bir tane yatağımız var. Şimdi oyun videolarını devam edecek miyim? Hocam onu hiç bilmiyorum ama şimdi bir bakıma düşünürsek hocam bak belki olabilir ama onun için hocam benim bu facecam işini çözmem lazım. Çünkü siz benim yüzümü görmediğiniz zaman ben böyle aha oluyorum yani, o şekilde oluyorum hocam. Ve karşınızda evet, slide derken ben şimdi bunu kapattım. Ve bak hocam slide ışığı bu. Ve ben bakalım bunu kapattığım zaman ne etki verecek. Onu öğrenmek istiyorum hocam. Çünkü slide ışığı o. Ay elim sıkıştı lan. Slide ışığı hocam küçücük bir tane şey veriyor. Kafayı yer yere dur. Bakalım. Pek de bir şey değişmedi gerçekten. Neyse biz slide işini havalılık olsun diye kullanacağız. Bir de yüzüm böyle aydınlanıyor neyse. Evet şimdi hocam o da böyle. Neden böyle saçma sapan bir tane o güncelleme yaptım hiç bilmiyorum. Ama evet hocam şimdi şu ne diyecektim ya? Ya dur tamam. He. Şimdi bizim kardeşim buluşabileceğimiz bir an var. O da 29 Mayıs ya da 8 ya da 8 4 Haziran gibi falan. Çünkü hocam o sırada bayağı bir işlerim olacak. Daha dolayı abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hamburger attım diye oğlum belki herkesten yorum aldım. Bir de şu anda burada bir tane adama sesleniyorum. Şimdi kimdir bilmiyorum, arkadaşlarımdan bir tanesi olmalı. Adem Madem diye bir tane kardeşimiz var. Kendisi videolarımı atıyor, bu yemek yeme videolarını. Hatta Türk kahvaltısı videosunda adamsın diye yorum atmış.
Bence bu kardeşimizin çok çok fazla bir tane videosu olmasa da, yani gerçi hiç videosu yok fakat eğer gelecekte kendisi video çekerse falan filan, yani benim bir tane ne bileyim şey, yani diyorum yani abone olur musunuz acaba o kişiye? Soruyorum sadece. Neyse, bu kadar daha fazla yeter. Neyse, hadi görüşürüz.